Amerikalı uzmanlar göktaşının Türkiye'nin güneydoğu bölgesine düşeceğini belirtiyorlar.
Göktaşının Türkiye-Suriye sınırı arasına düşeceğini öngörüyorum. Göktaşının Göbeklitepe civarına düşeceğini öngörüyorum.
Gününüz nasıl geçti bugün? Kimlere piyango vurdu bakalım?
Ahmet Tosun bütün haklarımı verin. Yoksa sizi mahkemeye vereceğim diyor.
Yağmur Hanım, sizce bu durum etik mi şimdi?
Gittin beni şikayet ettin. Ne oldu? Sonuç? Ama ben bir iki tane yalan söyledim. Yetti.
Bazı insanların nasıl zalimleştiğini görmek istiyorsan hakkını araman yeterli. İnsanlara en büyük kötülük yerinde olmayan kişilerden gelir ve bu kişiler pamukla baş keser, haberin bile olmaz.